Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son ne demiştik arkadaşlar? Ee, üç tane ana kısımdan ayrılıyor demiştik. Üç ana kısımdan oluşuyor demiştik. Havuzcuk, medulla ve kabuk bölgesi, yani e, korteks kısmıyla üç tane ana kısımda ayrılıyordu. E, böbrek atarını ve toplarını da unutmuyoruz. Bir önceki videoda söylemiştim. Evet, devam edelim. Buraya da uzun bir e, şeklinde koydum görsel olarak. Bakın böbrek topları, böbrek atarı, böbrek topları ve böbrek atarı, kabuk kısım, hemen havuzcuk kısım ve ikisinin arasında bulunan öz bölgesi, üreterde idrar toplama kanalları olarak geçecek. Evet, geldik nefronun kısmına. Nefron dediğimiz süzülme birimleri. Bunlar her e, böbrekte bir milyondan daha fazla var gençler. E, ne yapıyor? Üç tane, bu da böyle bildiğiniz bir tane nefronda bir sürü kısımlara ayrılıyor. E, birincisi şurası. Burası Malpighi cisimciği diye geçecek gençler. İkincisi proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp olarak dört tane ana kısımdan oluşacak. Bak tekrar ediyorum. E, glomerulus kılcalı ve kapsülün olduğu yer, yani şurası arkadaşlar. Şurası Malpighi cisimciği diye geçecek ki buraya yazdık zaten. Glomerulus da kapsül diye. Diğer kısım proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüp olmak üzere dört ana kısımdan oluşuyor. Ee, bak şöyle bir çizgi çekin. Çok düzgün olmasa da benim şöyle bir çizgim var. Burası gençler kabuk kısmı. Şurası kabuk kısmı. Burası da öz kısmı. Eğer size soru sorarlarsa e, kolay yoldan böyle yapabilirsiniz. Mesela kabuk kısmında ne var derse Malpighi cisimciği var, proksimal tüp var, distal tüp var. Böyle söyleyebilirsiniz. Altta ne kalıyor? Öz bölgesi. O yüzden öz bölgesinde de Henle kulpu ve idrar toplama kanalları var. Böyle söyleyebilirsiniz. E, çünkü size nerede bulunduklarını, kabuk ya da öz bölgesinde bulunduklarını söylüyorlar. Unutmuyoruz, bu tüm bu sistem tüm omurgalılarda bulunmak zorunda. Tüm omurgalarda böbrek var. O yüzden bütün böbreğin yapısında da bu var. Peki geldik şu glomerulus kılcalı ne? Şu glomerulus kılcalı gençler çok önemli. En çok sorular buradan geliyor. E, glomerulus bir getirici bir de götürücü atar damar arasında bulunuyor. Yani iki atar damar arasında bulunuyor. Ve e, kılcalları çift katlı yassı epitelden oluşuyor. Yani aslında benim mantığım şu. Getirici atarla getirdiğim maddelerin her şeyin buraya geçmemesini istiyorum. Çünkü buraya geçerse birçoğu ben ne yapacağım? İdrarla kaybedeceğim. Ama bana lazım olan şeyler var atar damarımın içerisinde. O yüzden birçok şeyin bu tarafa geçmemesi için ne yapmışlar? Orası çift katlı epitelle döşenmiş. Devam edelim. Bakın kabaca da görmenizi istedim buraya. Üst kısım çok önemli değil. Ee, ben sadece görün diye koydum. Bakın getirici atar gördünüz mü? Burada bir dünya kılcala dönüşüyor. Bir de götürücü atar var. Yani iki tane atar damar arasında glomerulus bulunuyor. Şekil olarak da görün istedim.
Şimdi neyi bilmemiz gerekiyor? Şunları bilmemiz gerekiyor. Ben buraya yazdıklarımızın hepsini e, bir de gittim en arkada bir e, şekil hazırladım, bir görsel, orada da anlattım. Buralara dönüp dönüp yazabilirsiniz ama şekil üzerinde gösterseniz daha iyi olur. Burada bilmenizin e, gereken yerleri çiziyorum özellikle. Gençler glomerulus'tan bahsetmiştim. Ona devam ediyorum. E, glomerulus'ta sadece madde çıkışı vardır. Ne demek istiyorum? Bir önceki şekli hatırlayın. O glomerulus'tan kapsüle geçen maddeler sadece çıkabiliyor. Yani tekrar glomerulus'a dönüş yok. E biz demiştik ki orada iki tane atar damar var. İki tane atar damar olduğu için oranın kan basıncı her zaman nedir? Çok yüksektir. Kan basıncı çok yüksek ve sabit bir kan basıncı var arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bakın buraya da yazdık. Kan basıncı yüksek ve sabit, değişmiyor ve çift katlı epitel var orada. Aynı zamanda orada sadece madde çıkışı vardı, unutmuyoruz. Bakın normaldeki kan kılcallarında hatırlayın Starling'in hipotezini işlemiştik derste. E, kan basıncı giderek azalıyordu. Ama bizde kan bas, e, glomerulus'ta kan basıncı nedir? Hep sabittir. Hatta yetmiş civarı bir şeydir. Devam ediyorum. Ee, şimdi bizim boşaltım sistemini incelememizdeki temel amaç nedir gençler? İdrar oluşumu. İdrar oluşumu nedir? Üç tane ana kısımda göreceğiz. Süzülme olayı, geri emilim olayı ve aktif boşaltım ya da diğer ismiyle salgılama olayı. Ben buraya yazdıklarımdan ziyade en sondaki şekle gitmek istiyorum. Orada buraya burada anlattıklarımın hepsini gençler orada ne yaptım anlattım. Bakın bunlar görselleri ama benim çizdiğim şekil şu. Burada ben her şeyi tekrar anlattım. Bakın. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Kırmızı yapalım ve bu idrar oluşumuna başlıyoruz. Şimdi idrar oluşumu üç tane ana kısımdan oluşuyor demiştik. Birincisi kan basıncı. Kan basıncı arkadaşlar süzülme olayı, pardon süzülme olayı burada gerçekleşecek. İşte burada. Yani benim neyim? Şuramda gerçekleşecek. Süzülme olayı burada gerçekleşecek. Geri emilim olayım burada gerçekleşecek. Aktif boşaltım dediğimde buradaki bir damardan buraya direkt götürmemle gerçekleşecek. Şimdi temizliyorum ve başlıyorum. Birinci olayım süzülmeydi. Süzülme olayımın mantığı şu. Kan geliyor böbreklere. Böbreklerden, nefronlardan süzülüyor. Buradaki glomerulus kılcalında benim maddelerim kapsüle geçiyor. İşte bu yapılırken yüksek kan basıncı sayesinde oluyor ki çünkü glomerulusu biz öğrenmiştik. Yüksek kan basıncı olan bir yerde. O yüzden oradaki maddeler glomerulus'tan geçiyor. Ben bu olaya yüksek kan basıncı olduğundan dolayı süzülme olayı diyorum. Yani A T P harcanmıyor.
A T P harcanmadan yüksek kan basıncı sayesinde yapılıyor. Peki neler geçiyor? Burada bildiğiniz her şey geçiyor. Glikoz, amino asit, e, su, bikarbonat iyonları, hemen hemen her şey geçer. Sadece ne geçmez gençler? Kan proteinleri. Buraya metin yeri açmak istiyorum. Buraya kan proteinleri ve kan hücreleri. E bir de çift katlı yassı epitel biliyoruz artık. O yüzden ne geçmez bir de? Küçük maddeler. Yani biz onlara ne diyoruz? Polimer maddeler geçmez. Bak, unutmayın, çok önemli. Glomerulus'tan kapsüle kan proteinleri, kan proteinleri, sildik şeyi, kan proteinleri, kan hücreleri ve büyük maddeler geçmez. Onun haricindeki her şey geçiyor. Sonra ikinci olayım başlıyor. Yani geri emilim olayım. Geri emiliminde biz burada ne yaptık? Bakın yeşil oklarla gösterdik. Onların hepsi geri emilime uğruyor. Geri emilim ne demek? Senin kanında bulunması gereken maddeler buradaki nefron kanallarına geçti. Ama bunlar sana lazım. O yüzden ben buradan geri topluyorum, kana gönderiyorum. Bu geri emilim olayı oluyor. Geri emilim olayı e, olayında aktif taşıma gerçekleştiği için, çünkü her zaman kandaki daha fazladır iyonlar, ne bileyim küçük maddeler. O yüzden e, A T P harcanarak yapılıyor. Bakın kan basıncından dolayı burada A T P harcanmıyordu. Ama geri emilim olaylarında bakın buralarda söyleyeceğim şimdi hangisi de gerçekleştiğini. Yeşil oklara bakın. O oklarda gençler ne oluyordu? A T P harcanıyordu. Bakın glikoz, amino asit gibi maddelerin şuraya bir çizgi çektim. Bunun gibi benim mutlaka kanımda olması gereken ve idrarda asla bulunmayan maddeler buradan sonra asla görülmez. Ben bunları yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu geri emilim olayıyla kana kazandırıyorum. Sodyum klor olabilir. Buralarda da bulunabilir. Bakın yazdım. Ama geri emilime uğrar. Suyun tamamen geri emiliminde pasif taşımadır. Aklıma ne gelecek? Ozmoz olayı gelecek. dokuzuncu sınıf konumuz. Ozmoz olayı A T P harcanmadan olduğu için ben burada ne yapmıyorum gençler? A T P harcamıyorum. Bikarbonat iyonları için A T P harcayabilirim. Tamam mı? Unutmuyoruz. Proksimal tüpten bunlar geri emiliyor. Şimdi burada geri emildi ve kana kazandırıldı. İlerliyor idrar burada. İlerliyor. Bakın Henle kulpunun inen kolu suya karşı geçirgendir. O yüzden e, suyun ozmozu burada da gerçekleşebilir. Çıkan kolunda suyun geri emilimi gerçekleşmez ama sodyum klorun gerçe-, e, emilimi gerçekleşebilir. E, videomuzun süresi bitiyor. Bir diğer videoda devam edeceğim.